Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere LayerZero nedir? Potansiyel bir airdrop için neler yapılması gerekli? Bunları anlatacağım. Kısaca LayerZero, E V M çalıştıran zincirleri birbirine bağlamak için tasarlanmış interoperability dediğimiz birlikte çalışabilirlik sağlayan bir protokoldür. LayerZero sayesinde varlıklarınızı zincirler arasında rahatça köprüleyebilirsiniz. Yine zincirler arasında borç alıp borç verebilir, takas yapabilirsiniz. Bunların hepsini sağlayan bir altyapı katmanı diyebiliriz LayerZero için. LayerZero projesinin, e, oldukça iyi destekçileri var. Binance, F T X, Coinbase, PayPal gibi, e, önemli destekçileri var. Yaklaşık yüz elli milyon dolara yakın bir yatırım aldılar. Önemli bir airdrop yapabilir. E, biz de bugün LayerZero'da neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Ben de bugün sizlere LayerZero'da neler yapabileceğinizi anlatacağım. Aslında LayerZero projesini ilk kez duymuş olmanıza rağmen, e, LayerZero ekosisteminde yer alan, e, dapp'leri kullanmış olabilirsiniz farkında olmadan. E, bunlardan biri Stargate. Optimism Quest videomda Stargate köprüsünün nasıl kullanılacağını anlatmıştım. Stargate kullandıysanız, e, LayerZero ekosistemine dahil olmuşsunuz diyebiliriz. Ama tabii ki tek bir dapp'i kullanmak yeterli olmayabilir. Ben bugün sizlere LayerZero ekosisteminde neler var, e, hangi projeleri kullanabilirsiniz onları anlatacağım. E, Stargate Köprüsü LayerZero ekosisteminde yer alan en popüler proje diyebiliriz. Optimism Quest videomda anlatmıştım Stargate Köprüsü'nün nasıl kullanılacağını. Stargate Köprüsü size zincirler arası transfer sağlıyor. Gördüğünüz gibi varlıklarınızı istediğiniz ağdan, e, bir diğer ağa transfer etmenize, e, olanak tanıyor. Ben Optimism Quest videomda Stargate Köprüsü'nün kullanımını anlatmıştım. Onun linkini videonun açıklama kısmına bırakırım. Daha önce kullanmamış olanlar o videoya bakabilir. Stargate ile ilgili aslında transfer kısmından çok, e, bence stake kısmı daha önemli. S T G token alıp stake ederek oylamalarda, e, snapshot'ta oy vermenin önemli olacağını düşünüyorum. O yüzden bugün S T G alıp stake edeceğim ve, e, ilerleyen dönemdeki oylamalara katılacağım. Öncelikle Odos'a gidiyorum. Buradan Stargate token seçiyorum. Ne kadarlık bir token stake etmemiz gerektiği konusunda bir ibare yok tabii ki. Ben on S T G token alacağım ve bunu stake edeceğim.
Swap işlemi başarılı. on S T G token aldım. Buradan Stargate'e geliyorum. Sayfayı yeniliyorum. Buradan balansım göründü. Tıklıyorum. Stake edeceğim. Max seçiyorum. Burada seçmemiz gerekiyor. bir ay ile otuz altı ay arasında bir e, stake aralığı seçmemiz gerekiyor. Ben max diyeceğim. Çok fazla S T G almadığım için e, otuz altı aylık kitleyeceğim. Çok bir önemi yok zaten, şu anda on beş dolar ediyor. Buradan create stake diyorum. Onaylıyorum. Stake süresinin bir önemi var mı bilmiyorum. Ben otuz altı ay stake ettim. İşlemimiz gerçekleşti. Gördüğünüz gibi buradan tekrar stake'e geliyorum. Kitli olan S T G'lerim burada. dokuz doksan sekiz V S T G verdi. Gördüğünüz gibi buradan balansımız görünüyor. Ne kadar süre kitli olduğu görünüyor. Vote on Snapshot'a gideceğiz. Tabii şöyle bir şey var. Şu anda hem e, oylama kapalı hem de oylama açık olsa bile ben şu an oy kullanamayacaktım. Çünkü e, oylamalar açılmadan önce elinizde o tokenden olması gerekiyor. Ben şu anda Stargate token aldım, kitledim. Bundan sonra açılacak oylamalarda oy kullanabileceğim. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani siz oylama açıldıktan sonra Stargate token alırsanız o oylamaya katılamazsınız. Bir sonraki oylamaya katılmanız gerekir. Şu anda herhangi bir oylama olmadığı için ben kitledim Stargate tokenimi. Bir sonraki oylamada, açılacak ilk oylamada oy kullanabileceğim Snapshot üzerinden. E, bu da önemli olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi Stargate'in transfer tarafını kullanabilirsiniz. Burada pool'lar var. Likidite ekleyebilirsiniz. E, gördüğünüz gibi. Ama ben transfer ve stake kısmını önemsiyorum. İkisini kullandım. E, oylama açıldığı zaman da oy kullanacağım. Stargate'de işlemler böyleydi. Stargate'de şimdilik işimiz bitti. Odos'u da kapatabilirim. Stargate'den sonra LayerZero ekosistemindeki bir sonraki dapp olan e, Rage Trade'e gelelim. Ben Rage Trade ile ilgili bir video çekmiştim. YouTube kanalımda var. Nasıl kullanıldığına dair ayrıntılı bir video çekmiştim. Onu da videonun açıklama kısmına bırakırım. İzleyebilirsiniz. E, ben yine kısaca bahsedeyim. Burada Vault ve Trade kısmı var. Vault kısmına geldiğiniz zaman Burada size seçenekleri sunuyor. U S D C, Wrap Ether ve Ether. Herhangi birinden e, istediğiniz miktarda stake edebilirsiniz. İstediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Approve ediyorsunuz. Sonra deposit and stake diyorsunuz. Vaults'a e, stake etmiş oluyorsunuz. Bir de trade kısmı var. Trade kısmında da e, cüzdanınıza, e, Rage cüzdanınıza e, deposit etmeniz gerekiyor. Deposit ettikten sonra buradan long ve short işlemi yapabilirsiniz. Sık sık kullanabilirsiniz. E, tabii şunu da bilmeniz gerekiyor. Vaults ve trade kısmı ayrı. Yani Vaults'a diyelim otuz dolar e, stake ettiniz. E, o otuz dolar burada kilitli kalıyor. Yani bunu trade kısmında kullanamıyorsunuz. İkisi için ayrı ayrı fon deposit etmeniz gerekiyor. Rage Trade'in kullanımı da böyle. E, ayrıntılı video kanalımda var. Dediğim gibi onun linkini de bırakacağım. Rage Trade'de LayerZero ekosisteminde kullanabileceğiniz dapp'lerden biri. Bir sonraki dapp'imiz Sushi Swap. E, Sushi Swap'ta şöyle bir detay var aslında. Hemen hemen herkes Sushi Swap kullanmıştır bugüne kadar. Ancak e, Sushi Swap'ın LayerZero'yu ilgilendiren kısmı şurası. Yani X Swap kısmı. Normal swap kısmını biliyorsunuz. Diyelim buradan D A I'yi almak istiyorsunuz. Buradan almak istediğiniz D A I'yi yazdınız, diyelim sıfır nokta sıfır iki Ether'e otuz bir D A I aldınız. Swap dediğiniz zaman bu normal swap kısmıdır. Ancak LayerZero'yu ilgilendiren kısım bu X swap kısmı. X swap kısmında e, şöyle bir detay var. Siz burada Optimism ağındasınız. sıfır nokta sıfır birlik Ether'le bakın buradan ağı seçiyorsunuz. sıfır birlik sıfır nokta sıfır birlik Ether'i U S D C'ye çevirmek istiyorsunuz diyelim. Onu da Arbitrum ağına göndereceksiniz. İşte X-Swap size bu özelliği sağlıyor. Buradan diyelim U S D C'yi seçtim. Ben Optimism ağındaki sıfır nokta sıfır bir Ether'imle on beş U S D C alıyorum. Bu on beş U S D C Arbitrum ağına geçiyor. Swap deyip işlemi onayladığım zaman sıfır nokta sıfır bir Ether'im Arbitrum ağına on beş U S D C olarak geçiyor. E, SushiSwap'ın da X-Swap özelliğini kullanırsanız LayerZero ekosisteminde bir dapp daha kullanmış olursunuz. Yani SushiSwap'ın normal swap özelliğini değil, X-Swap özelliğini kullanmanız gerekiyor. SushiSwap'tan sonra bir sonraki dapp'imiz HashFlow. E, HashFlow şu anda bir e, gördüğünüz gibi uyarı veriyor bize. E, bir smart contract migration'ında şu anda, yani smart contract'ın bir geçiş süreci var. E, bu yüzden şu andaki işlemleriniz gerçekleşmeyebilir diyor. E, ben de burada işlem yapmayacağım. E, HashFlow bir exchange, gördüğünüz gibi burada Burada normal Uniswap, SushiSwap kullanır gibi istediğiniz ağda, e, buradan istediğiniz ağ seçebilirsiniz. İstediğiniz ağda istediğiniz pair'deki tokenlerinizi e, trade etmenize imkan sağlıyor HashFlow. E, bu da SushiSwap gibi, e, Uniswap gibi, Odos gibi e, bir trade imkanı sağlıyor size. Kullanımı zaten kolay, basit. Hashflow'u da e, Smart Contract Migration tamamlandıktan sonra kullanarak LayerZero ekosisteminde yeni bir dapp daha kullanmış olursunuz. LayerZero ekosisteminde bu kez bir testnet'ten bahsedeceğim size. E, U S D C Bridge, Goerli ve Fuji ağı arasında e, U S D C transfer etmenize yarayan bir köprü olacak. Şu anda testnet'te e, Ethereum Goerli testnet'ten Avalanche Fuji testnet'e U S D C göndermeniz yeterli bu testnet'i kullanmak için. Ben Goerli'den Fuji'ye geçirmiştim. Şimdi Avalanche tarafından e, Fuji'den Goerli'ye geçireceğim. Klasik bir transfer. Buradan işlemi onaylıyorum. Avalanche Fuji Testnet'ten Goerli Testnet'e U S D C'lerimi geçiriyorum. Kolay bir testnet. Transferimiz başarılı. Yaklaşık elli saniye sonra gerçekleşecek. E, Fuji'den Goerli Testnet'e geçecek U S D C'lerim. U S D C bir için kullanımı kolay. Bunu da sık sık kullanabilirsiniz, test edebilirsiniz. Stargate köprüsünü kullanıp S T G token stake etmek, Rage Trade'i kullanmak, Hashflow'u kullanmak, SushiSwap'ın XSwap özelliğini kullanmak ve U S D C Bridge kullanmak, e, yeterli olabilir. E, daha fazla ekosisteme yeni projeler eklendikçe, e, onların da tanıtımını, nasıl kullanıldığını, e, anlatan videolar çekmeyi düşünüyorum. E, ben şimdilik LayerZero ekosisteminde bunları kullanıyorum. E, siz LayerZero Twitter sayfasına giderek daha fazla dapp görebilirsiniz. E, hoşunuza giden olursa onları da kullanabilirsiniz. Ben şimdilik, e, bunları kullanıyorum. Bunlara dair bir video hazırlamak istedim sizlere. LayerZero ağını yakından takip etmeye devam edeceğim. Yeni fırsatlar olursa onları da sizlere duyurmaya çalışacağım. LayerZero ekosistemi böyleydi. Bugün sizlere Stargate Köprüsü'nü, SushiSwap'ı, Hashflow'u, Rage Trade'i ve U S D C Bridge'i gösterdim. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.